İki tane korkunç senaryo var, ondan bahsetmek istiyorum. Bu iki tane korkunç senaryo gerçekten önemli olduğu için şu anda buradayım. Bayağıdan beridir buralarda yokum, ondan da bahsetmek istiyorum. Ama önceliğimiz şu anda Bitcoin ve gelen Shibarium. Bahsettiğimiz zaman direkt ben konuya girmek istiyorum. Bir de neden burada değildim ona da değineceğim. Baktığımız zaman 27.200 bandı bizim için çok önemli. Burayı böyle kırarsa bu desteği gerçekten aşağı yönlü büyük bir düşüş olacağını söyleyebilirim. Telegram'da zaten iletmiştim. 19.200 bandını ya Genesis'ten ya da Fed'den herhangi bir sıkıntı bir durum gelmezse bu piyasayı 28.000 dolarlara kadar gelecek diye söylemiştim. Evet, burada yanıldım, 28.500'e geldi. Demek istediğim bu. Bu çok önemli bir senaryo. Yani bunu unutmamak lazım. Bu destek önemli bir destek. Bunu böyle aşağı yönlü kırmaması lazım. Bu şu anda Bitcoin'in bel kemiği gibi diye nitelendirebiliriz. Ama daha önceki senaryolarda bunun aynısını yaptığı zaman aşağı yönlü geldiği gözükmüş. Ama şu anda bankaların düşmesiyle, hisse değerlerinin düşmesiyle ve bankaların çöküşüyle birlikte ne olacak? Kripto paralara gelin, yatırımımız daha çok değerlensin gibi gibi düşünceler şu anda etrafta. Ama bu Binance'in şu anda alım satımı spotu durdurması ne yaptı mesela? Çoğu yatırımcı dolara geçti vesaire vesaire. Ama CZ bunun önüne geçeceğini düşünüyorum. Bu benim öngörüm ama dediğim gibi bu destek bizim için çok önemli. Bu desteğin böyle atmasıyla birlikte önümüzde de tabii bir Shibarium var. Bu büyük artık bir şey. Gerçekten de benim sürekli sürekli böyle dile getirdiğim, geçen seneden beridir ha gelecek ha geldi ha gelecek diye beklediğimiz bir olay. Önemli bir olay. Yani beklememize değecek bir olayı bize getirecekler. Çünkü burada maddeler halinde çok önemli şeyler de yazıyor. Buna böyle bir şekilde değineceğiz. Genel bakış atacağız buna. Bizim için baya baya önemli. Shiba'ya baktığımız zaman şu anda full akümüle olmuş bir şekilde fiyat aynı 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 ilerliyor. Burada da aynı şekilde mesela Bitcoin'in akümüle olmuş bir şekilde fiyatı sürekli sürekli aynı yerlerde. Bakın şunu söylemek istiyorum. Her şeyin şu anda bir zamanı var. Her coin'in bir zamanı var. Şu anda Shiba'ya baktığımız zaman her şeyin bir zamanı var. Gerçekten bu zaman baya baya önemli. Şunu söylemek istiyorum. 19.200'den ben dedim ya, buraya böyle kırarsa ben de bir alım yapacağım. Ben GFX almıştım. Full kasayı GFX'e girmiştim. GFX'in güzel bir haberleri vardı. Oradan bir 4 katı aldım. Araba almıştım. Orada çekecektim videoyu, dedim burada çekeyim. Güzel bir kar aldım. Bu karla birlikte Shiba'ya girmek istiyorum. Önümüzdeki haberler gerçekten de güzel. Bakın ne zaman böyle bir şey söylesem araştırıyorum, ediyorum. Arkasına dayandığım haberler kesin anlamda.
Bayağıdan beridir video çekmediğim için kayda baktım şimdi aldık mı almadık mı diye de biraz bayağıdan beridir çekmiyorum çünkü bir yıl oldu hemen hemen. Ona da değinmek istiyorum. Gerçekten de çoğu insan merak etmiş. Gerçekten de çok teşekkür ederim. Baktığım zaman olay bu. Ben şu anda bu haberden sonra bakın benim beklentimi söyleyeyim. Senaryo burada biraz insanın midesini bulandırabilir. Gerçekten bulandırabilir. Bunun aşağısı gerçekten bir ölüm olabilir. Değil mi? Gerçekten fazla bir düşebilir. Burayı bir ikili dip yapmış düşünüyorum. Burada bir ikili tepe yapmış olduğunu görebiliriz ve aşağı yönü almış. İkili dipler gerçekten bir alım. Bu her zaman böyle olmuştur. Gerçekten her zaman böyle olmuştur. İkili tepe de dediğimiz noktada da her zaman satış baskısı daha çok eğimli olmuştur ama şu anda şuna değinmek istiyorum. Lunch'tan da bahsetmiştim, Shiba'dan da bahsetmiştim. Hepsini tek tek incelediğimiz zaman 10 katlık bir artışı gerçek anlamda gördük. Bunun için ayrıyeten bir kanal açmıştım Lunch'la alakalı. Hemen onun da videolarını çekmiştim. Ve şunu söylemek istiyorum. Sonra videoyu kapatacağım. YouTube şu anda algoritması bizi çok fazla bir şekilde zedeleyecek. Eminim ki izlenmeleri düşürecek. Çoğu insanın önüne engel olacak. Çünkü YouTube böyle işliyor. Benim de önümde bir engel vardı zaten. İki tane ameliyatım vardı. Onu olmam gerekiyordu. Kendim için bunu yaptım. Biraz daha sürseydi tatsız olurdu. O yüzden benim de o ameliyatı olmam gerekiyordu. Bir de önümde bir tane şey vardı. Bir sıkıntı, bir süreç vardı. Yollarımızı ayırdığımız bir süreç vardı. Onu da şey yaptım. Biraz etkilenmişti gerçekten de hayatım. Her neyse. Böyle bir süreç atlatmıştım. Bunu da söylemek istedim. Önemli. Para bir şekilde kazanılıyor. Bir şekilde böyle ediliyor gerçekten de. Yani neyden böyle vazgeçersen artık kafanı böyle neyden atarsan o gerçekten de geliyor. Bunu söyleyerek de zaten piyasanın yükseldiğini görmüşsünüzdür. Demek istediğim bu. Demek istediğim bu. Bunu da söyleyeceğimi hiç düşünmemiştim. Ama bunu da eklemek istedim. Şu gerçekten de çok fazla ekonomiden, çok fazla şeyden etkilenebilirsiniz. Eminim ki tek derdin şu anda kripto paralardır. Yani sağlığınız, sıhhatiniz inşallah yerindedir. Tek derdiniz buydur. Tek derdiniz buysa şunu da bir eklemek istiyorum. Nisan ayına ha girdik ha gireceğiz. Nisan ayının güzel geçeceğini düşünüyorum. Mayıs ayı her an bir bombayı gerçekten patlatabilir. FED bu kadar bankanın çöküşüyle tabii ki de faiz oranını düşürmesi normal. Bankaları koruması, değil mi? Bu normal. Bu kripto paralara gerçek anlamda yavaş yavaş bir güveni de verebilir. SEC'te baktığımız zaman Coinbase yasal olsun artık diyerekten bir gönderi, hani bir şey yapmıştı. Bir dilekçe gibi vesaire vesaire. Olay bu zaten. Baktığımız zaman uyarı verilmişti Coinbase'e de. Hafiften bu atak yok, Binance'ın böyle bir atağı piyasayı olumsuz etkileyebilir. Ve şunu da söyleyip direktmen kapanışı yapmak istiyorum. Fed önemliydi. Açıklaması Daha önemli tabii. Açıklama yaptıktan sonra piyasanın etkilendiğini görmüşsünüzdür. Ne zaman böyle bir açıklama gelse, diyelim ki 10'unda geldi, hemen bir volatili akümüle olmuş bir şekilde devam devam ilerliyor. Diyelim ki 17'sine geldik. Gerçekten fiyat yukarı yönlü trendini aldığını her zaman gördük. Gördük şayet dediğim gibi 27.200, 27.100 bu bantlar arası tehlikelidir. Ki desteğini buradan alırsa volatili büyük bir şekilde yukarı atacağını ve 29.800, 29.300 bu bantlarda sürekli sürekli ha ben 30 olacağım, ha ben 30 bandını böyle kıracağım diye sürekli sürekli bıktıracağı noktaların oralar olduğunu düşünüyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Beğeniye basmayı unutmayın. Bunu bakın söylemeyeceğim, beğen butonuna basın, abone olun. Zaten söylemiyordum. Ama şu anlık önemli. Gerçekten önemli. Bunları kesin anlamda yapmayı unutmayın. Daha çok şeyler var. Söyleyeceğim şeyler gerçekten de inanılmaz önemli şeyler. Bayağıdan beridir olmadığım için bu videoyu kısa ve net, öz bir şekilde anlatmak istedim. Sizleri gerçekten de çok seviyorum. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.